Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Alp, nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Pass aldım ve burada görevleri yapacağız. Ee, Brawl Pass'a özel e, ödül avı görevleri var. Savaş topu, beş maç kazan falan var. Bunları onlarla sizle bugün yapacağız. Evet arkadaşlar, en son Spike, Janet ve Otis almıştık. Evet, Spike'ımız, efsanevimiz, üç efsanevimiz var. Janet ve Otis. Yani Otis'e çok seviniyorum. Ve Otis'in kostümünü de alacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. Ee, ana, adam geliyor. Şöyle ilerleyelim. Şöyle. Adam biz mi aldık, alamamışız. Dört yıldız gücü yapmam lazım. Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Çok saçma oynuyorlar takım arkadaşlarımız. Oo, aldım. Hayır, öldüm. Evet. Ya biz bu görevi böyle birkaç saate zor yaparız diye düşünüyorum. Lan gel lan, gel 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 gel. Aldım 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 aldım. Yürü git yürü git. Lan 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 lan. Aldım. Gelme Shelly. Alırım o Shelly'yi. Al lan. Uf, çok iyi koydum. Evet arkadaşlar, şurada biraz duralım. Çünkü bu adamlar güçlü geldi bana biraz. Bunlar beş seviyelik galiba. Spike'ımız altı seviye ama zorlanıyoruz. Adamlar iyi oynuyor ya. Evet, son otuz saniye var. Hadi yaparız, hadi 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 ya, ölme. Dur bakalım, ben şuna bir dalacağım. Of. Lan gelme bak, yürü git. Yürü git bak. Bu maçı tamamlamam lazım. Vurma bak bana, vurma vurma vurma. Hop, öldün sen. Onu öldüremedik. Ve maç üstü. Evet, birazdan diğer ikinci hesabıma geçeceğim. Önce böyle bir bundaki Brawl Pass'i bitireyim. Diğer hesabıma geçeriz.
Evet arkadaşlar. La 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 oğlum Tara ya. Tara bizi zorlayacak. Of. Ben Tara'yı öldürdüm. Stu beni öldürdü. Şu Grom var ya. O Tara ile Grom var ya. <clears throat> Oğlum adamlar zaten çok güçlü ya. Evet arkadaşlar şöyle şurada duralım. Lütfen, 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 lütfen. Aldım, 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 aldım. Kaç, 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 kaç. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Selamun aleyküm. Ben siz şimdi nane yemediniz mi? Benim ölmemem lazım. Takım arkadaşlarım o kadar iyi oynayamıyor ama idare edecek kadar. Ölmemem lazım. Ölürsem çok kötü olur. Lan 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 lan. Öldüm. Ya öf ya. Kazandık ama dört yıldızla bitiremedik. Evet. Şimdi çıkalım. Çıkış. Biraz da Janet'le oynayalım. Şimdi gireyim. Görünmez gel. Arkadaşlık isteği attım. Görünmeze. Sıfır kupa dört seviye Emzim var ama Emzi bu videoda oynamayacağım. Janet alacağım ya. Janet'le çok az oynadım. Evet. Görünmez girdi.
I'm a coming, I'm a coming.
Evet arkadaşlar şu an görünmez girdi.
Arkadaşlar bu videodan da böyle olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kısa bir video oldu ama buna tam yirmi like gelirse ikinci serisini çekeceğim. Hadi bay bay. Görüşürüz.